Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Lan kafamı kırdın ya.
bugün öylelikle Facecam'i göstermeye karar verdim. Hmm. Bugün sizlerle birlikte Wither Storm modunu tanıtmayı karar verdim. İlk önce şu Facecam'i şöyle kaldırayım. Evet, göstereyim. Sadece bir tane yumurta vardır. O da bu. Wither Storm.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Evet, galiba Wither Storm'u koydum.
Kaçıncı kamera işimiz. Evet arkadaşlar, biz buradayız.
Evet, Wither Storm'umuz başlıyor. Gerçi başladı bile. O, bu modu tekrar denediğimde F P S kaybı muhteşemdi. Gerçi daha doğrusu bug kaybı muhteşemdi. Gördüğünüz gibi oluyor. Genelde birazcık birazcık şey sürebilir bu işlem. Onun için ben bunu öldürmeye karar veriyorum. <laughs> Çünkü öyle bir bug yapmıştı ki oyunu. E hadi ölsene. Pardon, ben bir bu facecam'i de kapatayım. Tamamdır, böyle daha iyi. Ay, bu ölmüyor. Gördüğünüz gibi attığı şeylere bir dikkatlice bir bakalım. Ben bana birazcık yardım edeyim. Hop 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 hop. Tam drone eşyaları attık. Ve eşyalar nerede? Tabii ciddi mi, patlamada kayboldular. Çamuru at, çamuru at, çamur. Yanlışlıkla kaktüs attım. Bakayım nereye gidiyorlar? Ha. Gördüğünüz gibi bu işlem zaten birazcık sürüp Wither efekti kapmışım. Yani bu bir iki dakikada bir bana Wither efekti yayacak. Onun için üstü direkt alıyorum. Evet. Oyun muhteşem bak.
Oyun muhteşem bak. Hatta direkt yağmur yaptı mı? Yağmuru düzeltemiyor. Yani öyle yağmur sonsuza dek duruyor. Ha tamam durdu. Wither Storm nerede? Yukarıdaymış. Bu işlem birazcık sürebilir. Onun için burayı kes ve sonunda ikinci formuna da girmiş oldu. Böyle yani. Ee, böyle direkt şu. Abi ne oldu? Ağacı kıracak. Zaten bir parçasını da koparttı. Full ağaç yanıyor. Evet. Tamam. Wither Storm'un böyle birazcık sürebildiği ihtimaller vardır. Onun için ben burayı... Ha, bu arada o hale orada evrimleşmeye çalışıyor. Bu arada bugün şey Zombie Craft'ın ikinci bölümünü atacaktım ama atamadım. Neden diyorsanız oyun bildiğiniz onu bulamadım. Yok da
Arkadaşlar ben varım burada.
gördüğünüz gibi hala evrim değişmedi. Evrimleştirir misin lütfen? Bir de ona bir madem uzaklaşıyoruz bir de yakından bir bakalım dürbün nerede? Ha şurada. Ne oldu? Etmesin çünkü bunu ilk denediğimde ben bunu son yapmamış mıydım? Ha evrim değiştirdi gördüğünüz gibi. Cidden mi video olmaz. Neyse ya ben bir bu videoyu burada bitireyim. Zaten sonuçta ikinci videoda bunun en fazla evrimleşmiş halini göreceğiz. Hadi bay bay ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.